Merhabalar, hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere karmaşık sayılar kullanarak bir geometri sorusu çözmüştüm. Siz de bu özelliğin nereden geldiğini merak etmiştiniz. İspatını bu videoyla yapacağım. Ayrıca bu videonun sonunda özelliği pekiştirmek adına üç farklı soru tipini de çözeceğim. Lakin önce karmaşık sayılarla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, karmaşık sayılar dediğimiz sayılar reel sayılardan da çok daha büyük bir sayı kümesidir. Karmaşık sayıları şu şekilde gösteririz. Örnek veriyorum, Z bir karmaşık sayı olsun. Karmaşık sayı ise hem reel kısmı hem de sanal kısmı olmak zorundadır. Arkadaşlar, reel kısmı i'siz olan kısımdır. Sanal kısım ise i'nin önündeki sayıdır, tamam mı? Buna da sanal kısım diyeceğiz. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere koordinat düzlemi diye bildiğimiz bir düzlem var. Bu düzlem sadece reel sayıların koordinatlarını göstermemizi sağlıyor. Şimdi İş karmaşık sayılara geldiğinde, yani karmaşık sayıları bir düzlemde göstermemiz gerekirse işte bunun için kullandığımız düzleme de kutupsal düzlem diyoruz. Peki bir karmaşık sayı kutupsal düzlemde nasıl gösterilir? Arkadaşlar, örnek veriyorum, Z karmaşık sayısına A artı I B diyelim, tamam mı? Reel kısmımız A. Şu mesafe A olsun. Sanal kısmımız da B. Hemen mesajı aldınız. Yani sanal kısım dediğimiz sayı B'dir arkadaşlar. Yani y ekseninde gösteririz. Reel kısım dediğimiz sayıyı da x ekseninde gösteriyoruz. Yani şu A ile B'yi şöyle birleştirecek olursak orijinden de bu noktaya kadar çizdiğimiz doğru parçası işte karmaşık sayının kutupsal formda gösterimi olacaktır. Arkadaşlar şimdi bakın şu açıya da teta diyelim ve bu karmaşık sayısını daha güzel bir şekilde göstermeye çalışalım. Hem aynı zamanda da bu sizlere göstereceğim çok güzel bir özellik var. Bu özelliğin ispatına doğru da yavaştan yol almaya başlayalım. Şimdi bakın şu mesafemiz B, şu mesafemiz de A olacaktır. Burada bir dik üçgenin varlığını gördünüz değil mi? O zaman şurayı biraz daha düzenlemek istiyorum. Şunları artık silebilirim diye düşünüyorum. Arkadaşlar şuraya da ne diyeceğiz? Pisagor'dan A kare artı B karenin karekökü diyeceğiz. Sinüs teta'yı bulmak istersek karşı bölü hipotenüsten şöyle B bölü A kare artı B karenin karekökü diyeceğiz. Peki kosinüs teta'yı bulmak istersek de komşu bölü hipotenüsten, yani A bölü A kare artı B kare diyeceğiz. Ben burada A'yı ve B'yi yalnız bırakacağım. Bakın B eşittir sinüs teta çarpı A kare artı B kare diyelim. Buradan da A eşittir kosinüs teta çarpı şöyle A kare artı B kare diyelim. Şimdi ben ne demiştim Z karmaşık sayısına? A artı I B demiştim değil mi? Şimdi A ve B yerlerine bu bulmuş olduğumuz ifadeleri yazalım mı? A dediğimiz sayı kosinüs teta çarpı A kare artı B kare iken B dediğimiz sayı da sinüs teta çarpı a kare artı b kare olacaktır. Şimdi bakın buradan a kare artı b kare parantezini alırsak a kare artı b kare parantezinde kosinüs teta artı i sinüs teta'yı elde etmiş olacağız. Kısa yoldan da buraya cis teta diyebiliriz arkadaşlar. A kare artı b kare de diyelim. Yani ne yapmış olduk biz şu anda? Biz şunu yaptık. Z karmaşık sayısının tam olarak kutupsal formda göstermiş olduk. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Arkadaşlar bu bize mükemmel özelliği ispat etmemiz için gerekli olan bir bilgiydi. Şimdi artık karmaşık sayısını kutupsal formda yazmayı biliyoruz. Hatta ve hatta ben burada sürekli a kare artı b karenin karekökü demeyeceğim. Yani orijinden tam olarak bitiş noktasına çizilen şu doğru parçasının uzunluğuna a kare artı b karenin karekökü yerine hangi karmaşık sayıdan bahsediyorsa o karmaşık sayısının mutlak değeri, yani orijinden z'ye kadar olan kısmı arkadaşlar şu şekilde kısa yoldan göstereceğim. Tamam mı? Şimdi sizlere bir karmaşık sayısını pozitif yönde herhangi bir açı ile döndürüldükten sonra elde edilen karmaşık sayının koordinatlarının ispatını yapacağım. Arkadaşlar şöyle bir koordinat düzlemimiz olsun. Yine şu bizim z karmaşık sayımız olsun. Şurası alfa kadar olsun arkadaşlar. Z karmaşık sayısı da a artı ib şeklinde olsun. Peki ben bunu kutupsal düzlemde nasıl göstereceğim? Şurası a birim kadar. Aynı şekilde şurası da b birim kadar olsun bakalım. Ben bu z karmaşık sayısını kutupsal formda nasıl gösteriyordum? Mutlak z çarpı cis alfa. Tamam. Şimdi ben neyi bulacağım? Şunu bulacağım. Bu karmaşık sayısını teta kadar pozitif yönde döndürelim ve yeni bir karmaşık sayı elde edelim. Bu karmaşık sayının koordinatlarını bulmaya çalışalım, tamam mı? Bu karmaşık sayısına da W diyelim. Bu da şu olmaz mı? Mutlak W, yani mutlak W dediğim tam olarak bu mavi doğru parçasının uzunluğu çarpı cis, artık benim açım ne oldu? Aynı mantıkla alfa artı teta diyebilirim değil mi? E şimdi arkadaşlar mutlak W ile mutlak Z aynı değil mi? Çünkü bunlar aynı karmaşık sayısını döndürüyorum zaten. O zaman W dediğim mutlak Z çarpı cis alfa artı teta. Şimdi ben burayla birazcık oynayacağım. Tamam mı? Şöyle yukarıya almak istiyorum. Aynı şekilde şunları da kullanacağım arkadaşlar. O yüzden bunları da hatta birazcık küçültmek istiyorum. Hatta ve hatta bizler a kare artı b karenin kareköküne ne demiştik? Mutlak z demiştik. Yani ee, şuradan kalemimizi değiştirelim. Sinüs teta çarpı içler dışlar yapıyorum. Mutlak z bize B'yi verirken kosinüs teta çarpı mutlak Z de bize A'yı veriyor. Tabii ki de Z dediğimiz sayıda arkadaşlar A artı İ B karmaşık sayısı için bu bilgileri bulmuştuk değil mi? Tamam. Şimdi hemen buradan devam edeceğiz. Buradan V dediğimiz karmaşık sayı Z çarpı cis alfa artı teta, yani arkadaşlar kosinüs alfa artı teta artı i çarpı sinüs alfa artı teta değil mi? Baş harflerini kodlamıştık. Bundan sonra ne yapacağım arkadaşlar? Hemen şurada trigonometrik dönüşümler toplam fark formüllerini kullanacağım. Şöyle z çarpı kosinüs alfa çarpı kosinüs teta eksi sinüs alfa çarpı sinüs teta olacak. Artı i çarpı sinüs alfa. Buradan da sinüs formüllerini kullanıyorum. Sinüs alfa çarpı kosinüs teta artı i çarpı kosinüs alfa çarpı sinüs teta. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Sinüs teta ve kosinüs teta yerlerine şu bilgileri yazacağım. Bakın kosinüs alfa çarpı, bakın kosinüs teta neydi? A bölü a kare artı b karenin karekökü yani mutlak z değil mi arkadaşlar? A bölü mutlak z eksi sinüs alfa çarpı sinüs teta neydi? Bakın şurada b bölü a kare artı b karenin karekökü yani b bölü mutlak z diyebiliriz değil mi? Artı i çarpı sinüs alfa, yine yazalım bu değerleri arkadaşlar. Bakın bu z'yi buradan şöyle parantezin içerisine bir dağıtayım bakalım. Buradan da w karmaşık sayısını bu şekilde elde ettik. Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi hem v'yi hem de bu ifadeyi a artı i b'ye böleceğim. Bakın burada köklü ifadeler paydada olduğu zaman ne yapıyordunuz? Eşlenikle çarpıyordunuz. Aynı şekilde karmaşık sayıları da eşleniğiyle çarpabilirsiniz. Yani aslında ben şunu yapacağım. Hem payı hem paydayı a eksi b ile çarpacağım. O zaman ne elde etmiş olacağım? Kosinüs alfa çarpı a eksi sinüs alfa çarpı b. Aşağıda ise iki kare farkından bakın a artı b i çarpı a eksi b i yazabiliriz değil mi? Arkadaşlar şimdi ne yapacağım? Şöyle bunu tek tek, bakın buradaki bütün ifadeleri tek tek şöyle dağıtacağım. Ben hemen bir dağıtıp geleyim. Gördüğünüz gibi bölü şöyle iki kare farkından a kare eksi b'nin karesi. Burayla biraz daha oynamak istiyorum arkadaşlar. A kare zaten aynı. Bakın i kare eksi birdi. Bakın b kare i karedir. İ kare eksi bir olduğundan dolayı a kare artı b kare değil mi? Artık ben buraya bunu yazabilirim. A kare artı b kare yazalım bakalım. Şimdi bakın yukarıda ne oldu? A B i kos alfa, A B i kos alfa bunlar birbirini götürdü. Aynı şekilde A B sin alfa eksi A B sin alfa bunlar da birbirini götürdü. Ne kaldı? Bakın şurası ve şurasını kosinüs alfa parantezine alalım. Kosinüs alfa a kare artı b kare.
Şurasını ve şurasını da artı i çarpı sinüs alfa parantezine alırsak a kare artı b kare yapacak. Aşağıda ise a kare artı yine b kare yapacak. Arkadaşlar bu da şu demek değil mi? Kosinüs alfa artı i sinüs alfa. Peki ben ne yaparak bunu bulmuştum? W'yu Z'ye bölerek. Şimdi içler dışlar yapıyorum. O zaman W dediğimiz karmaşık sayı aslında Z çarpı kosinüs alfa artı i sinüs alfa. Yani aslında Z çarpı cis alfa. Yani bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Z karmaşık sayısını alfa derece döndürdükten sonra elde ettiğimiz W karmaşık sayısını bulmak için Z karmaşık sayısını cis alfa ile çarpacağız ve soruları inanılmaz kolay bir şekilde çözeceğiz. Hemen size üç farklı soru tipini göstereceğim ve bu özelliği çok iyi bir şekilde pekiştireceğiz. Haydi bakalım hemen geçelim sorulara. Şimdi bize ne diyor? Bir nokta var. Bu noktayı orijin etrafında pozitif yönde yüz otuz beş döndürüyorum ve B noktasını elde ediyorum. Yani arkadaşlar bakın ben bu A noktasını karmaşık sayı ile gösterecek olursam dört kök iki artı dört kök iki i değil mi? Bakın birincisi reel kısım, ikincisi i'nin önündeki kısım. Şimdi ben ne yapacağım? Orijin etrafında pozitif yüz otuz beş döndüreceğim. Yani B dediğim karmaşık sayı aslında A dediğim yani dört kök iki artı dört kök iki i'nin cis yüz otuz beş ile çarpımı olmak zorunda. İşte soru bu kadar. Hemen bu işlemleri devam ettireceğim. dört kök iki artı şunları yazalım arkadaşlar. Cis yüz otuz beş ne demek? Kosinüs yüz otuz beş artı i çarpı sinüs yüz otuz beş olacaktır. Peki kosinüs yüz otuz beş ne demek? Kosinüs eksi kosinüs kırk beş demektir arkadaşlar. Eksi kök iki bölü iki. Sinüs yüz otuz beşte artı kök iki bölü iki i olacaktır. Hemen bunları çarpıp geliyorum ben. Gördüğünüz gibi bundan sonra ne gelecek? Şunlar birbirine götürecek ve eksi sekiz bulacağız. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu şu demek. B noktasını ben koordinat düzleminde göstermeye çalışırsam B dediğim eksi sekize sıfır olmak zorunda. Çok güzel. Bana zaten bu noktanın koordinatlar toplamını sormuştu. O zaman cevabımız C seçeneği. Hemen bir sonraki soru tipimize geçelim. Bakın ne diyor bize? Bir doğrumuz var ve bu doğruyu orijin etrafında saat yönünde doksan derece döndürüyoruz. Oluşan doğru denklemi de bu oluyormuş. Buna göre katsayılar toplamıyla alakalı bir soru soruyor. Arkadaşlar öncelikli olarak benim pozitif yönde hangi dereceyle döndürüldüğünü bulmam lazım. Bakın saat yönü demek pozitif yön demek değildir. Saat yönde bakın herhangi bir şekilde doksan derece döndürülen bir cisim Aslında pozitif yönde iki yüz yetmiş derece döndürülüyordur. Veya şöyle düşünün. Saat yönünde yüz seksen döndürdüm. Pozitif yönde de yüz seksen döndürdüm demektir. Yani ben ne yapıyorum pozitif yöndekini bulabilmek için? üç yüz altmışa tamamlıyorum. O zaman şunu yapabilir miyim? Bu doğru saat yönünde doksan derece döndürülüyorsa, yani negatif yönde doksan döndürülüyorsa aslında pozitif yönde iki yüz yetmiş döndürülüyor demektir. Peki ben bunu nasıl bulacağım? Arkadaşlar şöyle yapalım mı bu soruyu çözmek için? X virgül Y noktası bu doğru denklemini sağlayan herhangi bir nokta olsun. Ben bu noktayı pozitif yönde iki yüz yetmiş derece döndürmek istiyorum. Hemen kutupsal bir şekilde yazmak istiyorum. X virgül Y'yi x artı iy şeklinde kutupsal yazdım. iki yüz yetmiş döndüreceğim için cis iki yüz yetmiş ile çarpacağım ve soru benim için bitecek arkadaşlar. Yani şunu yapacağım. X artı iy çarpı kosinüs iki yüz yetmiş artı i sinüs iki yüz yetmiş diyebilirim değil mi? Hemen gerekli bilgileri yazalım. Bakın kosinüs iki yüz yetmiş sıfırdır. Sinüs iki yüz yetmiş eksi birdir. Eksi biri i ile çarparsam da eksi i olacaktır. O zaman hemen ben şu i'yi bir dağıtayım. Yani eksi x i eksi i kare y de artı y olacaktır. Yani y eksi x i olarak düzenleyebiliriz. Peki bu karmaşık sayısını reel düzlemde nasıl gösterebilirim? Hangi noktaya isabet ediyor arkadaşlar? Tabii ki de y, y eksi x. Neden? İ'nin önündeki katsayı bana ikinciyi veriyor. Öteki ise bana birinciyi veriyor. Bundan bahsetmiştik değil mi? Peki ne oldu? Bakın x y noktası y eksi x noktasına dönüştü. Yani bu ne demek? Bakın birinci yani x gördüğüm yere y yazacağım. Y gördüğüm yere de eksi x yazacağım. Ve soru benim için bitecek. Bakın x gördüğüm yere y yazıyorum. Y gördüğüm yere bakın burada y var. Eksi x yazıyorum. Yani eksi üç x eksi beş eşittir sıfır. Peki A neymiş? X'in önündeki katsayı. X'in önündeki katsayı eksi üç. B neymiş? Y'nin önündeki katsayı yani iki. C neymiş? Eksi beş. Bize neyi soruyor? A artı B yani eksi üç artı iki eksi eksi beş. Yani arkadaşlar eksi üç artı iki artı beşten de cevabımız dört olacak. Hemen bir sonraki soru tipimize geçelim. Arkadaşlar bir sonraki sorumuz geometriden. Hemen bu geometri sorusunu yine o mükemmel formülle çok basit bir şekilde çözümleyelim. Önce bir soruyu okuyalım. Arkadaşlar A D B D'ye eşitmiş. Bakın burası şöyle eşitliğimiz var. B C iki kök ikiymiş. Buradan C D de dört kök ikiymiş. Bize A E yani şurayı soruyor. Yine dediğim gibi benzerlikten veya trigonometrik dönüşümlerden bu soruyu yine yapmanız mümkün. Lakin dediğim gibi yine ben bu mükemmel özelliği kullanacağım. Şimdi bakın burada hemen öncelikli olarak bir Koordinat düzlemini belirliyorum. Bakın bu bizim y eksenimiz, bu da bizim x eksenimiz. B noktasını koordinatlarını yazacak olursam eksi dört kök ikiye iki kök iki şeklinde yazabilirim. Çünkü ikinci bölgede değil mi arkadaşlar, birincisi negatif, ikincisi pozitif olacaktır. A noktasının koordinatlarına da ne diyelim arkadaşlar? Ee, şöyle yapalım. Bakın A ve B sıfırdan büyük olsun. A noktasının koordinatlarına da eksi A'ya B diyelim. Neden böyle bir şey yaptım? Bakın eksi A dediğimiz sayı artık negatif bir sayıdır. Çünkü ben A'yı ve B'yi pozitif tanımladıysam eksi A dediğim sayı artık negatiftir ve ikinci bölgenin bir koordinatıdır. Yani her şey çok güzel bir şekilde uydu. Bakın ya buradaki B karmaşık sayısına gelip burada negatif yönde kırk beş döndüreceksiniz, A'yı bulacaksınız. Ya da A'yı pozitif yönde kırk beş döndüreceksiniz, B'yi bulacaksınız. Ben burada pozitif döndürmek bana daha kolay geldiği için ben ikinci yöntemi kullanacağım. Çünkü ben A noktasının koordinatlarına ulaşırsam soruya da zaten ulaşacağım. O zaman hemen A noktasını karmaşık sayı biçimde yazalım. Yani eksi A artı B'yi cis kırk beş ile çarparsam bana eksi dört kök iki artı iki kök iki i'yi verecek. İşte soru bitti. Şimdi buradaki işlemleri yapalım. Bakın cis kırk beş demek aslında kosinüs kırk beş artı i sinüs kırk beştir. Bunları da yazalım bakalım. Kök iki bölü iki, buradan da kök iki bölü iki i gelecek. Arkadaşlar her tarafı kök iki bölü iki artı kök iki bölü iki i'ye bölmek istiyorum burada. Bakın bunlar birbirlerini götürecek ve şu ifade kalacak. Bu ifadeyi daha sade bir şekilde getirmeden önce bakın payı ben burada iki kök iki parantezine alsam eksi iki artı i elde edeceğim. Aşağıyı da kök iki bölü iki parantezine alalım. bir artı i'yi elde edelim. E arkadaşlar bakın kök ikiler birbirlerini götürdü. bir bölü iki yukarıya iki olarak gitti. dört çarpı eksi iki artı i bölü bir artı i olacak. E hemen ben bunu eşleniyle bir çarpayım değil mi? Yani bir eksi i'yi hem payı hem paydayla çarpalım. Yani dört çarpı eksi iki i artı i çarpı bir eksi i bölü bir eksi ile de bir artı i'yi çarparsanız bir eksi i kare. İ kare de eksi bir demekti. bir artı bir iki olacak. O zaman iki çarpı eksi iki artı i bir eksi i yapalım. Ve şunu birazcık dağıtalım mı? Bakın eksi iki geldi. Artı iki i geldi. Artı i geldi. Eksi i kare yani artı bir geldi. iki çarpı eksi bir artı üç i olacak. Yani eksi iki artı altı. Bu ne demek? A noktasının koordinatları eksi ikiye bakın tekrar koordinat düzlemine geldim. Eksi ikiye altı demek. Yani arkadaşlar bakın şurası iki birimmiş. O zaman şurası da gördüğünüz gibi altı birim olmalı. Zaten bana A E'yi soruyor. Yani cevabımız altı olmalı. Arkadaşlar çok uzun bir video oldu biliyorum. Anlamadığınız bir yer varsa sorabilirsiniz. Yardımcı olacağım. Bugünlük benden bu kadar. Başka bir zaman başka bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.